Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yeşile basmadan gideceğiz. Hadi başlayalım. Çok kolay he he. Her yerde yeşil var ha. Neyse devam. Denize atlayacağım. Çok akıllıyım ha. Hızlandırdım. Atlıyorum 3, 2, 1. Çok basit zaten. Evimin nerede olduğuna bakıyorum. Aha orada. Koş. Hızlandırdım. Geldim. Nasıl gideceğim? Çiçeklerin üstüne atlayayım bari. Maalesef değdim ya.